Buyurun efendim. Masanız burası. Siparişini mi vermek isterseniz siz sonra bey hanımefendiyi bekleyelim mi? Ne hanımefendisi, ne alakası var? Biz onunla arkadaşız, hatta çok arkadaşız. Arkadaş, biliyor musunuz, biz arkadaşız. Arkadaşız, hatta arkadaş değiliz. Dadaşız dadaş. İlk buluşmanız mı beyefendi? Çok mu belli oluyor? <laughs> Uygun bir yer mi sizce efendim? Uygun bir yer mi? Evet evet, çok uygun bir yer ya. Evet yani hanımefendiyle tanışabilirsiniz yani. İlk kez yüz yüze buluşacağız. Çok heyecanlıyım ya. Acaba nasıl bir şey olacak? Nasıl geçecek? Bir kıza nasıl buluşur abi ya? Aa, kafa bu ya. Bu beyin ya. Bu beyin. Arkadaşlar sakin olun, sakin olun. Evet, sakin olun. Burada uyuyakalmışız ya. Evet arkadaşlar, Mehtap hakkında. Evet arkadaşlar. Evet, Mehtap hakkında <laughs> Didem hakkında ne biliyoruz? İsmini Didem olduğunu. Başka bir bilgimiz yok. Arkadaşlar kendinize gelin ya. Biz birçok arkadaşımızı bu arkadaşa çıkma teklifi ederken kaybettik. Bu savaşı onların hattı için kazanmak zorundayız. Şimdi elinizde bir belge ne var ne yoksa hepsini toparlayın bir an önce.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Fikri. He, ay çok beklettim mi?
Hayır canım, ne demek, ben de daha şimdi yeni gelmiştim. Nasıl, mekanı beğendin mi? Beğendiysen oturalım, beğenmediysen hemen gidebiliriz. Ne oldu, sen öyle baktın benden, galiba sıkıldın. Sıkıldın, sıkıldıysan ben gideyim. Ben kalayım gideyim. Yani önemli olan yarışmaya katılmak da, artık önümüzdeki maçlara bakacağız.
Nereye gidiyorsun? Ne oldu ya?
Ulan aleti boş bıraktık oğlum. Arkadaşlar bire bağlanıyorum. Biraz sarsıntı olabilir. Sıkı tutun. Böyle seni bir anda karşımda görünce heyecanlandım. Oturalım mı?
Olur, sağ ol. İyi Fikri, benim bir dakika mail atmam gerekiyor. Senden müsaade isteyebilir miyim?
Tabii canım. Tabii canım, ne demek ya. Tabii benim de tarlaya marlaya saldım işte. Ben de onlara bakayım bari. Sen rahat ol yani. Tamam arkadaşlar, atlattık. Otomatik plana bağlanıyorum. Net belge falan varsa artık bana verebilirsiniz. Karşı cinsteki elimizdeki tek belge bu.
Bu ne oğlum Cinali kitabı gibi ya. Abi bir de bu bende bu var. Bu ne? Memleket neresi? Hemşerim. Oğlum eve usta çağırdık, ondan mı muhabbet açacağız? Bu ne ya? Boş ver ya, kız da biz de aynı durumda. Bizim aklımızda en fazla ne biliyor olabilir ki abi?
Hadi gelin kızlar, gelin gelin gelin. Hadi dosyaları mosyaları her şeyi getirin. Fotoğrafları GBT'yi de ver. Konuşulacak konular belirlendi. Alfabetik sıraya göre sıralandı. Mail ayağına Face'e girdik. Like'ları markları her şey burada. Çocuğun dün yediği kerevizden hatta en son kestiği kıza hatta ebesine kadar her şeyi araştırdım. Harika. Kızlar, bu çocuk bizim son gruptan sonra son çıkışımız. Yani ergen çağını geçtik, evliliğe geldik yani. Yani beğenmeye beğenme evde kaldık kızlar. En son sevgilimizden sırf Adem elması büyük diye ayrıldık kızlar. Artık bu nedir ya? Evet. İdealleş diye bir şey yok. Sanlarda yakın bulduk mu yapışacağız. Evet evet.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Beyler fiyatlar geldi, menü geldi. Çok mu pahalı bir baksana ya. Ay yuh ulan kuzu, bu hanımefendinin fiyatına bak be. Ben o parayı kuzuya yurt dışında okuturum be. Tamam, ortalama bir şey bulacağız, makarna. Hem fiyatı ortalama hem de hiçbir şekilde yanlış söylemişim ya, pizzaymış. Olololo olololo. Adam bile söyleyemedi ya. Ne güzel de söylemiş ya.
Ay ben ne yesem acaba? Ne alsak ne yesek ne yesek acaba? Burada ne meşhur? Şimdi hesabı o ödeyecekse şunu yiyelim ama eğer biz ödeyeceksek bunu yiyelim. Çünkü daha çanta alacağız, sinemaya gideceğiz. O zaman bu.
Bu sessizlik beni korkutuyor. Ne olur pahalı bir şey söyleme ne olur. Beyler totem totem totem. Hadi be, hadi diyette ol be. Hadi bir salata söyle be, hadi be ablacığım. Hadi be hacı.
Kızlar Yaradan'a sığınıp söylüyorum. Ben kestane mantarı odun ateşinde pişmiş bir pizza istiyorum.
Vur be, sen de vur. Ben hava almaya gidiyorum. Kestane mantarı ateş odasında yanmış pizza. Hemen getiriyorum efendim. Bu ne ya, bu ne ya? Uzun amma ya. Ne yapacağız? Menü atıp kafasına atıp kaçalım. Saçmalama, kalk lan oradan. Bu kız bizim son şansımız ona göre.
Çocuk sipariş görünce para tutulmuş tavşan gibi kaldı. Şşt, bana bak, bir şey soralım, bir şey soralım.
İyi Fikri, bana kendinden bahsetsene. Mesela hobilerin neler?
Hobiler, hobiler, hobiler beyler, çabuk hobileri verin. Bizim hobimiz mi var oğlum? Oğlum adam boşta kaldı saçmacak. Bu ne ya, bu ne? Halı saha maçı.
Ama ya bu ne ya? Artık biraz değiştirin şu kafanızı.
Halı saha maçı mı? Ulan biz niye kıza halı saha maçı diyoruz? Ne yapacağız? Kızı defansa mı oynatacağız?
İyi tamam. En azından iyi tarafından bakalım. Çocuk spor yapıyor. Çok yalnızız lan.
Senin hobilerin ne acaba?
Gönderin kızlar, gelsin gelsin. Hobilerim fotoğraf çekmek, resim yapmak, heykelcilik, sörfçülük, heykelcilik, surf jumping ve müzik dinlemek.
Müzik dinlemek, müzik dinlemek. Ben müziksiz yapamam ya. Kesinlikle müzik, kesinlikle.
Ya gerçekten neler dinlersin?
Tamam çabuk getir oğlum oradan, çabuk getir. Çılgın Sedat'ı getir. Ankaralı Turgut'u, Ümit Besen'i getir.
<laughs> İyi Fikri, ben klasik müziğe bayılırım. Mesela Bahar'ın 23. sayfası benim favorimdir.
Ben de kesinlikle klasik müziği çok severim. Hatta şey mesela Mert bak bakalım kaç dakika var. Klasik Dörcümür Safiye ile Mahmut. Ya biz bittik ya. Abi şöyle bir şey var, bu olur mu? Ne o? Almanya milli takımının ilk 11'i. Elimizde tek yabancısı bu mu? Bu. Yolluyorum totem. Ben Toni Kroos'un 12. 14. Kasa Schweinsteiger'le Mario Götze'nin söylelerini dinliyorum. Yemeyecek abi, yemeyecek. Pizza yiyecek ama bunu yemeyecek.
Kızlar inanılmaz güzel bir şey bu. O da klasik müzik seviyor. Biliyor musun, ben de bayılırım.
Yedi. Kız salak çıktı, yedi. <laughs> Allah'ım şükürler olsun.
Kızlar sınayalım şunu. Yemi gönderiyorum. Fikri, bizim iş yerindeki Ayşe var ya, o evlenmiş. Bak bakalım şimdi buna ne diyecek? Bakalım tek gecelik mi yoksa ciddi mi?
Ayşe kim lan? Abi ciddi ilişki isteyen kızları biz arşivlemiyoruz. Dur, Allah Mesut Bahtiyar etsin. Allah Mesut Bahtiyar etsin yani. Oğlum kıza yanlış bir sinyal mi verdik? Yok be abi. En klişe laf işte. Bundan kendine bir şey çıkacak bir kız olduğunu zannetmiyorum.
Ay oldu bu iş, evleniyoruz. Ben de evlenmek istiyorum dedi. Allah Mesut Bahtiyar etsin derken çocuklarımız olunca birinin adı Mesut, diğerininki Bahtiyar olsun dedi.
Siparişiniz geldi.
Ya yalnız ben yemekten önce lavaboya gitsem olur mu? Ellerimi yıkamam lazım da.
Sağdan çıkın, ilk sola gidin. Merdivenden aşağı inin. Sağdan ikinci kapıdan geçin, kendinizi solda bırakın. Sağdan beşinci kapı.
Kızlar bittik biz. Adres tarifi. Sağdan geçince sola.
Sanırım kafanız karıştı, ben sizi götüreyim.
Ah tamam. Kriz çözüldü.
Arkadaşlar. Tamam, atlattık. Otomatik pilota bağlanıyorum. Dünkü maç ne oldu lan? 2-1 aldık ya. Hadi.
Toplantı. Kızlar ne dersiniz? Bununla evlenilir mi? Yani.
Zaman geçirelim zaman. Eğer otobüs bizde kalırsa saat 12 olursa otobüs bulamaz ve bizde kalır.
Aa Yunus.
Aa Didem.
Aa Yunus abi.
Aa abisi geldi. Ne yapıyorsun kız burada? <laughs>
Aa ben de burada. Üniversiteden arkadaşımla yemek yemeye gelmiştim. Dur tanıştırayım. Fikri Yunus.
Aa, abi tanıştığıma memnun oldum. Merhaba. Abi. Ya abi benim soyadım. Taksi çağırdım da bekletmeyeyim. Ha, görüşelim artık.
Aa,
Hadi iyi bak kendine.
Görüşürüz.
Bunların ne adı?
Aa Fikri iyi misin? Yüzün bembeyaz olmuş. Kireç gibi olmuş.
Beyler biraz abinize yardım edin. Beyler şu an biraz abinize yer açın. Muhammed abiniz yardıracak. Didem seni görünce bir an dondum kaldım.
Aha.
Saçlarım bir var tıpkı cennet gibi. Gözlerim bir deniz, acaba hangi denize dökülüyüm? Yanlış yazdım. Didem. Nasıldı, beğendin mi ha?
Aa. <laughs> O şiir okudu bize. Tamam susun. Belli etmeyelim. Yani fena değil yani.
Beyler tamam. İşim için gerisini başlatıyorum. 10, 9, beyler tutan tutan 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Aa, elle tuttu, elle tuttu. Aa, elle tuttu.
Kenetlenme gerçekleşti.
Ay seni şapşık. Sen de şeker değilsin ya. <laughs> Ay.
Bize şapşık mı dedi o? Ay. <laughs> Oldu oldu. Aga bu iş oldu. Ben odunu veriyorum. Allah Allah.
Tamam.
<laughs> Ben de soruyorum artık hadi. Ya buradan gidince bize mi gidecek diyorum.
Yavaş. Hop brrs. Hop yavaş. Sen beni ne sandın lan? Allah'ın hırtı tırtı anam.
Anan alarm, kırmızı alarm. Biz bir tık biz mahvolduk, bize bir akıl ver ustam. Tamam arkadaşlar, artık tek, tek çaremiz var. Son silahımızı kullanacağız ve bana beyaz zarfı getir. Allah kahretsin. Arkadaşlar sizinle savaşmak benim için bir onurdu. Didem. Didem benimle evlenir misin?
Aa, oley oley oley. Binlerce kez evet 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 Mustafa. <laughs> Fikret.
Ben o zaman maaşı hesap olarak buraya gömeyim.
Ay. O zaman ben seni ailemle tanıştırıp arkadaşımla tanıştırayım. O zaman gideriz. Ay. La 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 la.
Na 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 na.